Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bandicam ses ayarlarını nasıl yükseltilir onu göstereceğim arkadaşlar bugün sizlere. Arkadaşlar ilk olarak yapmamız olan şey, yani sesimiz çok az çıkıyor ya videolarda, ilk yüklediğimizde ayarsız olur zaten büyük ihtimal. Onun için Bandicam ses tarafına geliyorsunuz, hoparlör. Oraya sağ tıklayıp kayıt aygıtları diyorsunuz arkadaşlar. Sonra mikrofonunuza sağ tıklayıp özellikler diyorsunuz. Sonra düzeylere geliyorsunuz. Bunlar sizde olur ama büyük ihtimal belki geliştirmeler olmaz sizde. Ama hiç önemli değil arkadaşlar. Sizin işiniz düzeyler ne? Düzeylerde zaten mikrofon %100 olacak. Ama arkadaşlar tek sorun olan şey mikrofon bası. Mikrofon basını yükselteceksiniz arkadaşlar. Mesela ben şimdi yükselttim. Şu an çok yüksek geliyordu sesim. Şu an ortadır. Şu an sesim mesela çok az geliyordur. Evet, tekrar yükselttim ben. Arkadaşlar bunu isterseniz %100, isterseniz benim gibi yapabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Başka bir de arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımız yeni açıldı arkadaşlar. Oyun videoları gelecek. Çok farklı oyun videoları. Hunger Games gelecek arkadaşlar. Minecraft Hunger Games açık oyunları. Arkadaşlar bir de size yardımcı olabildiysem siz de bana yardımcı olun. Sizin desteğinize ihtiyacım var. Abone olun. Hepinize güle güle, görüşmek üzere arkadaşlar. Videoma like atmayı unutmayın.